Efendim merhaba. altı Haziran iki bin yirmi üç Manisa'dayız. Manisa'dan İzmir, Buca, Narlıdere ve Seferihisar Sığacık'a seyahatimizi sizlere aktarıyoruz. Seyahatimiz muhtemelen iki bölüm halinde olacaktır. Birinci bölüm Manisa-İzmir seyahatimiz başlamış bulunmaktadır. Yolda olanlara hayırlı yolculuklar, sizlere de iyi seyirler efendim. Saatimiz on iki, hava sıcaklığı yirmi yedi derece Manisa'da. Manisa çevre yolundan döndük az önce. Burası Manisa-İzmir yolu. Biraz sonra tünellere gireceğiz. Sabuncu Pınarı dört bin seksen beş metre, iki bin on sekiz yılında açılmış.
Aynı zamanda İzmir il sınırını geçtik az önce. Bir buçuk kilometre sonra kaçış rampası var. Ağır vasıtalar için.
Sağ tarafta M T A'nın müdürlüğü var. Ege Bölge Müdürlüğü. Maden Teknik Araştırma Enstitüsü. Bakın bu sağ tarafta şimdi göreceksiniz. Freni patlayan veya fren tutmayan araçların, bilhassa kamyon ve otobüs türü araçların kaçacağı yeri var bakın, kaçış rampası. Karşı tarafa öyle bir şey olursa ve toprağa, orası toprak, kum. Bakın bu sağ tarafa kaçıyorlar. O şekilde orada duruyorlar. Fren patlarsa oraya kaçıp orada durabiliyor. Değilse aşağı gitse biliyorsunuz birçok kazaya neden olacak.
Şaşırdım.
Aşağıdan. Değil oğlum, aşağıdan. İzmir Bornova ilçesine gelmiş bulunuyoruz. Manisa çıkıştan burası yaklaşık olarak on sekiz kilometre. Buradan sola dönüyoruz. Biz otoyola çıkacağız. Çeşme otoyoluna. Burası Ege Üniversitesi sağ tarafta. Bu yol aynı zamanda Kemalpaşa, Uşak ve Ankara'ya giden yol.
Biz bu kavşaktan sağa döneceğiz. Doğru gidince Uşak ve Ankara yolu. Burası İzmir çevre yolları olarak geçiyor. Yani otoyol. Ama ücretsiz bu kısımlar. İzmir şehir merkezini çıkıncaya kadar ücretsiz. Biz buradan Buca'ya, Buca'dan da Narlıdere ve Çeşme yoluna gideceğiz. Buradan ayrılıyor bakın. İleriden bir daha ayrılacak. Bu aynı zamanda otogara gidiyor. İzmir otogarına. Biz sağdan ayrılacağız. Buradan bir daha ayrılıyor. Sağa giden yol Karşıyaka ve Çanakkale'ye. Biz soldan gidiyoruz. Havalimanı, Çeşme, Aydın.
Burası otokar köprüsü olarak geçiyor. Otokar karşıda. Trafik,
Salı günü
evet, hafta içi bakın öğle üzeri.
Bunlar tatil değil yani.
Okullar tatil değil ama bakın gündüz vakti otoyolda trafik sıkıştı. Buralar hep böyle artık. Hep dur kalk dur kalk gidiyoruz. Manisa'dan buraya yirmi dakikada geldik.
Azalıyor ya.
Ne bu sıra ya? Evet, bu sağ kavşağa giriş sırası sanırım bu. Işıkkent Pınarbaşı'na giriş. Arkadaki trafiği tıkamış. Allah Allah. Hayret ya. Otoyol böyle işte. Yapacak bir şey yok. Zakkumlar açmış bakın ne güzel. Pembe renkli, beyaz renkli. Bu yol Aydın'a ve Çeşme'ye gidiyor. İleriden biz ayrılacağız. Buca'dan Çeşme otoyoluna ayrılacağız.
Trafiği kamyonlar, tırlar çoğunlukta gördüğünüz gibi. Onlar tıkıyor daha çok. Ama onlar da tabii ki işlerini yapıyorlar. Biz buradan sağa döneceğiz. Soldan giden yol Torbalı Aydın otoyolu. Biz Buca Havalimanı Çeşme yoluna gidiyoruz. Sağ taraf Buca. İzmir'in Buca ilçesi.
Kısa bir mola verdik.
Buradan Balçova Konak'a ayrılıyor yol. Biz devam ediyoruz. Buradan sağdan çıkınca Narlıdere'ye gidiliyor. Narlıdere'de Ege Ordu Komutanlığı ve İstihkam Birliği var. Evet efendim, Manisa'dan başlayan seyahatimizin birinci bölümü burada sona ermiş bulunuyor. Yolculuğumuz yaklaşık olarak altmış kilometre ve biz bu mesafeyi bir saatte gelmiş bulunuyoruz. Bundan sonraki seyahatimiz ikinci bölüm olarak devam edecektir. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlık ve huzurla kalın efendim.
Lütfen sularımızın kıymetini bilelim. İsraf etmeyelim efendim.